Who that big purr? Who that? When I pull up, it's her. I'm just a it girl. I just rock big pearls. Who that girl? Sip, sip on that wet, wet. Who that? We the baddest on the net, net. Who that? Net worth going south. Who that? Booty shaking on the west, west. Who that? Sip, sip on that wet, wet. Who that? We the baddest on the net, net. Who that? Net worth going south. Who that? Booty shaking on the west, west. Who that? Who that?
Multimedya dünyasından hepinize merhaba. 2013 model Chevrolet Cruze aracımıza Tesla serisi multimedyamızın montajını yaptık. 9.7 inç ekran boyutuna sahip multimedyamız 6 GB RAM, 64 GB dahili hafıza, 8 çekirdekli teknik donanıma sahip. Kablosuz olarak Apple CarPlay ve Android Auto özelliğini kullanabilirsiniz. Çerçeve ve soket sistemi birebir araca uyumlu. Direksiyonun üzerindeki tuşlarınızı yine aktif bir şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Buradaki tuşların tamamı yine aktif bir şekilde çalışıyor. Bu alt menüyü kişiselleştirebilirsiniz. İstediğiniz uygulamayı buraya ekleyebilir ya da çıkartabilirsiniz. DSP proses işlemcisi bulunuyor cihazımızın. İçerisindeki ses kartı sayesinde çok daha kaliteli bir şekilde müzik dinleme olanağı sağlar size. YouTube, Netflix, Spotify gibi uygulamalar yine içerisinde yüklü. Siz de istediğiniz uygulamayı indirebiliyorsunuz. Google Maps, Yandex haritalar yine içerisinde yüklü olarak geliyor. Bunu çevrim içi ve çevrim dışı olarak kullanabilirsiniz. Geri görüş kameramız 720p çözünürlüğe sahip. 120 derece gibi de bir açısı var. Direksiyon hareketlerini burada görüntüleyebilirsiniz. Bu veriyi araç ilettiği için burada görüntüleyebiliyorsunuz. Orijinal olan ön ve arka park sensörünün çizgilerini de yine kamera ekranında görüntüleyebilirsiniz. Ekstra ön kamera aldığınızda cihazımız ön kamerayla arka kameranın görüntüsünü USB üzerine kayıt yapabiliyor. Bu da güzel özelliklerinden bir tanesi. Tüm bu ürünlerimizi Ankara, İzmir, Antalya ve İstanbul'daki mağazalarımızda test edip satın alabilirsiniz. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Net worth going south.
Hoşçakalın.
Who that? Booty shaking on the west, west. Who that?